P E S FIFA Global stüdyolarından hepinize merhabalar, mutlu günler değerli izleyiciler. Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Çağatay Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Monumental gerçekten harika görünüyor. Bu diziliş hakkında neler söylenebilir Çağatay Hocam?
Her iki takım da tahmin ettiğimiz ilk on birleriyle bugün sahada sevgili Arda. Umarım keyif veren bir oyun izleriz.
Umarız hocam. Düdük çaldı, maç başladı.
P E S FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Papu Gomez. Ninzu. İyi karşıladı rakibini. Cene. Angileri. Carles Alenia. Tek başına sürdürüyor pozisyonu. Hakemden faul kararı çıktı.
Karar doğru.
Evet, bu pozisyon sonrasında kart çıkmadı. Sadece sözlü bir uyarı geldi. Maksimovic. Fernando. Şimdi pasını aktarıyor. Navas uzun oynadı, doldurdu. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Angileri. Maksimovic. Getafe topa daha fazla sahip olan takım şu dakikaya kadar.
Evet.
Angileri. ENES Ünal. Şimdi kontra atak şansı şut çıkardı. İyi yüklendiler ancak sonuçlandıramadılar ata. Elleri boş dönüyorlar.
İleri oynadı. Fernando. Maçın neredeyse üçte birlik bölümünü geride bıraktık. Gol sessizliği devam ediyor. Topu kaybetti, top kaybı geldi. Kesti içeri Navas. Kademede başarılı savunma, alkış alıyor. Angileri sürüyor topu, güzel ilerliyor. Fernando öne doğru uzatıyor. Navas. Nianzou atak etkili. Bindirme geldi şimdi soldan. İyi sürükledi orada. Nianzou içeri gö- kaleye bir şut. Pozisyon devam ediyor. Porto. Sevilla. Navas uzak mesafeye doğru. Carles Alenia. Sandro. Porto kaleyi yokladı. Bu uzaklaştırıyor o noktadan. Mia. İçeri doğru bırak.
Vur oğlum.
Bir kafa. Sonuç çıkmadı pozisyonda. Jordan. Adrian Gonzalez. Brangil. Navas. Ve Lamela. Top kaybı. İçeri doğru uzun top denemesi. Karşı atak şansı şimdi. Navas savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Doldurdu şimdi uzun bir top. Fernando ileri uzattı topu. Suarez. Pas sağlam. O alanda bir top kaybı. Acuna. Papu Gomez bir pas. Baktı kaleye. Kaleci de.
Angileri. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Mia. Carles Alenia. Rakibini takibi sürüyor orada. Nesyri. Fernando. Gol imkanı.
Gol olur.
Şimdi Nianzou. Tekrar kazanıyor kaybettiği topu. Ve çalan düdükle birlikte maçın ilk devresi sona eriyor değerli izleyiciler. Az sonra tekrardan buradayız. Evet, zaman zaman karşılıklı hatalar yapılsa da güzel bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir maç oluyor. Her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil. Evet, ilk kırk beş dakika golsüz tamamlanıyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi izleyip göreceğiz. Evet, kaldığı yerden devam ediyor maç. İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı ve ikinci yarı başlıyor. Skor sıfır sıfır. Güzel hareketler. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Ve Lamela. Fernando. Lamela. Mutlak gol şansı. Orta geldi. Maksimovic. Suarez. Papu Gomez. Ninzu. Şimdi En-Nesyri. Kaleye doğru. Yer tutuyor kaleci ve hata yapmıyor. Maksimovic. İyi savunuyor rakip. Savunma yerleşti yine. Ivan Rakitic. Papu Gomez. Acuna. Ninzu. O noktada iyi sürükledi. Geriye oynamayı tercih ediyor şimdi. Top onda kaldı şimdi. Porto bu dakikalarda savunma yapıyorlar, riske girmiyorlar. Arabası. Şimdi bir fırsat. Kontrolü güzel. Carles Alenia. Bir vuruş. Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol. Gol oldu. Top filelere Gol oldu. Büyük coşku var tribünlerde. Gol geliyor. Nasıl olduğunu kimse anlamadı o noktada. Çok çok ince bir goldü. Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
Getafe ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi.
Golün geleceği çok belliydi. Adamlar uğraştılar, uğraştılar, attılar. Evet, şimdi bir sıfır öndeler.
Evet, skor bir sıfır. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi. Pası aldı şimdi. Geri çekiliyorlar. Mia. Şimdi bir vuruş. Vuruşu istediği gibi olmadı. Fernando. Suso. Mücadelenin son çeyreğine giriyoruz. Isınan oyuncular var. Bu dakikalarda oyuncu değişiklikleri muhtemel. Evet Çağatay Hocam, güzel maç oluyor.
Güzel maç oluyor vallahi Arda.
Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Fernando ikili mücadeleyi kazandı orada. Papu Gomez. Acuna. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, maç devam ediyor. Pasında isabet yok. Navas. Ve Rakitic. Suso top bekliyor. Doğrudan ileriye uzun bir top. Net bir fırsat. Gol şansı. Kaleye vurdu. Gol! Gol! Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Gol geldi.
Fark iki oldu. Bu gol takımını oldukça rahatlatıyor ve rakibin işini de çıkmaza sokuyor.
Bu golle birlikte büyük bir avantaj elde ettiler sevgili Arda.
Evet hocam, artık ellerinde büyük bir avantaj var dediğin gibi. Teke tek pozisyonlarda çok etkili olabilen bir futbolcu gerçekten. Güzel de bir gole imza atıyor. Hocam ne diyorsun gole?
Kesinlikle birebirlerde olduğunca etkili bir isim.
Tabii bu tip pozisyonlarda soğukkanlı olmak da çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle.
Evet, maça dönüyoruz, heyecan sürüyor. <coughs> Affedersiniz değerli futbol severler. Papu Gomez. Maçın normal süresinin bitimine beş dakika kaldı. Ters müdahale, karar faul.
Karar doğru.
Sarı kart çıkıyor. Adrian Gonzalez. Navas. Fernando. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Papu Gomez. Işıklı tabelada artı üç gösterildi. üç dakika daha oynanacak mücadele. Düdük geldi, karar faul.
Doğru karar. Kesinlikle faul.
Hakem bu son uyarım diyor. Hakemden sözlü uyarı geldi, kart yok. Kaleye bakıyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Gol geliyor. Tribünler coşkulu. Müthiş bir ambiyans var. Çok düzgün vurdu. Kaleciyi çaresiz bıraktı. Kaleyi direkt gördü. Estetik bir vuruş çıkardı sonrasında. Ve muhteşem bir gole imza attı. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, her iki takımda da karşılıklı top kayıpları çok olsa da izlenmesi oldukça keyifli bir maçtı.